Havalar soğudu. Ülkede en sırt kışı, sert kışı geçiren Erzurum, Erzurum'da sonbaharda dahi adından söz ettiriyor. Dün gece ülke genelinde görülen en düşük sıcaklık sıfırın altında on bir virgül bir dereceyle Erzurum'da ölçüldü. Ağaçların ve bitkilerin üstü buz tuttu. yirmi sekiz Ekim gecesi en düşük sıcaklık Erzurum'da ölçüldü. Havaların yurt genelinde soğumasıyla Doğu Anadolu bölgesinde de sıcaklıklar yer yer sıfırın altına düşmeye başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Otomatik Gözlem İstasyonu'ndan alınan il ve ilçelere ait veriler en düşük sıcaklık için Erzurum'u işaret etti. Yurt genelinde en düşük sıcaklık yirmi sekiz Ekim'i yirmi dokuz Ekim'e bağlayan gece görüldü. Tekman ilçesine bağlı Hacı Ömer Köyü sıfırın altında on bir virgül bir dereceyi ağırladı. İlçede yollarda buzlanma oluşurken ağaçlar da beyaza büründü.